Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20 Hunger Games programıyla birlikteyiz.
Salondayım.
Bir dakika. Tamam, geldim. Yeni bir Minecraft Survival seri videosunda serisi. Al işte. Hatırlıyorsanız şurada ağaçlar vardı ya, ben onları kestim. Koy. Ay! Orada bir de sarmaşık vardı o ağacın üstünde. Ben niye bunu böyle koymuşum? Neyse. Yuh! Akşam oluyor, biz hemen yatalım. Lan. En son ben burayı yaptım. İşte altları düzelttim video dışında. Sonra odun kömürü falan yaptım işte. Ağaç kesti falan. Sıradan şey. Ah, skeleton. Skeleton. Hani skeleton. Vay skeleton. Gerizekalı gel de yan. Na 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 na. Skeleton beni vuramıyor ki. İstediğim buydu. Tek attım. İki tane ok düşmüş. Bu kadar mı lan? Kemik düşmedi mi lan? Kemik için yaptım. Kemik isterim, kemik yok. Şurada yosun oluşmuş. Bunları da toplarım birazdan. Ne yosun lan? Sarmaşık. Birazdan değil ama şimdi toplayayım. Gördüğünüz gibi. Hile mile yapmadık. Şuran ağacı. Ağaç havada olmuş. Oy. Bak lan. <gasps> Neyse <laughs> bu kadar şey yeter. Şey mi? <laughs> Neyse. Ay. Şuraları şöyle yapacağım. Her ev yapışımda ben böyle yapıyorum niyeyse. Bu Pocket Edition'da. Herobrine'in çükü. Daha bana gerek. <gasps> Şimdi koy. O ne lan? Hacı işareti gibi. Tövbe estağfurullah. Diyor bir de. Difficulty açmadığım için arkadaşlar bunlar oluyormuş. Bunlar olmuyormuş işte bu hayvanlar. Açtıktan sonra şey oldu. Skeletonlar bu oyunda biraz tuhaf ama. Neyse. Arka plana genellikle ben müzik koyarım da. Yani artık öyle yapacağım. Ama tabii bilgisayarımız çalışmıyor. O benden gelmedi vallahi. O yüzden çok özür dilerim. Bilgisayar bozuk ya, ondan oluyor. Neden video gelmiyor videomda da onu göstermiştim. Bunları hep tabletten attım ben. Yemin ederim onu da tabletten attım, bunu da. Herobrine'in çükü. Herobrine'in çükü yok. Bu ne? Dumandır. Neyse. Herobrine'in çükü emmi. Ghost Gamer. Ghostbusters. Sen oyunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Seninkini alabiliyoruz mu? Aldık. Ay! Bakma bakma. Ya da dur bak. Oh. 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 Ayıp olmasın.
Tavuk. Bakma lan bana. Arkanı dön bana. Bakma tamam hazır. Koyun sen nereye gittin lan? Ghostbusters. Acaba sen Steam mi? Umurumda değil vallahi. Ne güzel bir fikir var. Hiç gerek yok buna ya. Al işte mal gibi sarmaşık var. Bir tane tavan arası yapıyoruz. Bir adet tavan arası alayım ben. <laughs> 48 gram peynir alayım ben. Ha bir de bir adet tavan arası alayım. Boşuna gitmez. Ghostbusters.
Son oluyor, gidek yatmaya hemen. Şimdi bakalım. Elametli elametli yaratıklar geliyor. Elametli elametli yaratıklar. Elametli elametli yaratıklar. Aa, Ercüment abi. Ha Ercüment abi ne yapıyorsun lan, seni özledim ben. Neyse sen bana bakma, ben yatacağım. Ercüment abi gel, seni öldürmeye gidiyorum ben. Ha Ercüment abi orada. Lan pis Ercüment. Yavaş lan. Güzel. Kendimize bir yay yapalım. Hay örümcek ne haber? Böyle de yün yapılıyormuş demek. Olta mı yapsam? Evet, ben olta yaptım. Şunları da yay yapak. Gold bastard. Ay gast. Balık avlayacağız. Fish.
Umarım vardır balık. Ha, Squid. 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 Neyse. Balık. Canım balıkçım. Gel. Cücü cücü. Cücü cücü cücü. Gelme, ben de buraya at. Bak geçtim. Şöyle kendime iskele yapsam mı? Oltayı bir hayvana atarsanız. Ghostbuster. Burada çok Herobrine çünkü var. Bir gidelim şuraya. Aa, velet zombi. Lan cüce. Şuncacık boyun var, erkek gibi sesin var lan. Ne bok yiyeceksin? Ha kemik. Ha kemik. Kemik. Şuradan uzamış bunlar. What? Neyse. Ha, beetroot'umuz olmuş. Patlıcan gibi. Patlıcanımız oldu. Şu bir. Beetroot seed'imiz var. Ay. Ha. Ne oldu? Bir şey olmaz ya. Ama seed'imiz yok mu? Mesaiye gitmişler. Buradan çıktı. Kendinize daha çok ok yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi 12 tane okum oldu. Gördüğünüz gibi 24 tane okumuz oldu. Hiç korkmanıza gerek yok. Dilediğiniz gibi kullanın. Özgürce kullanın. Tek attım. What the motherfucker? Aa, dur bir dakika. Dur bana bir dakika ver dostum. Bana bir dakika, bana bir dakika ver dostum. Ver bir dostum, bir dakika ver. Bakın arkadaşlar. Böyle yaparsanız okunuz da gitmez. Yayınız da hasar almaz. Hiçbir şey olmaz. 18 dakika olmuş. Birazdan da videoyu bitiririz. Çok sıkıcı oldu değil mi ya? Lan.
Ay sen istiyor musun? Gel. Gel bili bili bili. Sen bununla çiftleş. Çocuk hani? Aa çocuk. Sen bununla. Başka yok. Çocuk nerede? Çocuklar.
Yastıkların ne yerde? Her biri bir yerde yastıkların. Bu ne böyle parça parça?
Hı? Parça parça değil o. Çok güzel gözüküyor ya. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Çok sessizim vallahi ben. Onu yorumlarda yazarsınız. Böyle kalayım mı? Yoksa çok sesli bayağı konuşayım mı? Kazmayla öldürdüm lan seni, bak kazma olarak gördüm. Bu bölümde neler yaptık? Tarlamızı yaptık. Olta yaptık. Balık tutmaya çalıştık, olmadı. <laughs> Vay. Neyse. Bu kadar şeyler yaptık işte. Şunları yaptık. Dur. Buraya yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.